Ben krallıkları yutan dalgayım. Kelleni tahtından indireceğim.
Darimarka'dan, Noxus'tan hepinize selam dostlarım.
İçinde başlıyor.
Eğer becerebilirsem yarı suikastçı, yarı kritikli Darius yapmayı deneyeceğim.
İkisini de
Kara hasatı tabii ki de. Karşıda stun'ı tutması, işte seni engelleyen birçok şampiyon var. Hani kör etmesinden tutun da sabitleyen, kaldıran, eden. Bakalım, umarım evdeki hesap çarşıya uyar. Öldü bu.
kokunu aldım bir kere.
Öldüm bu arada.
Yaralan.
Ben bırakmam seni. Hasat geldi mi? Geldi. Güzel. Bu arada Haydar kardeşimle birlikte oynuyoruz. Garen Main. Can biçenin alt itemini aldım. Pırıltıyı. Full double üzerine oynayacağımız için W'muzun bir anlamı olsun. Hani iki katını mı artık yüzde kaçını vuruyor bilmiyorum.
Gün olacak.
Q'suna yakalanan
Kaçamazsın.
öldü bu arada. Oy çok iyi. Ay flash'la kaçabilirdim burada ama neyse. Aldın mı sen onu? Güzel. Öldün. Güzel. Draktharr'lı kompum bu arada bu el iş yapmayacak ya.
Birkaç gövde biçmeden devrim başlatılmaz.
Değiştirsem mi acaba? 3 tane tank var çünkü.
Çık karşıma. Kralı korkar.
Öldü bu arada. Çok iyi. Birebir bölüşüyoruz ya killleri. Haydar da elinde olsa beni kesecek anasını satayım. <laughs>
İçinde
Bir ibnelik yapıp şunu alsam mı acaba ya? He. Allah anasını satayım.
ben zorbaların fermanına boyun eğmem.
Öyle şeye böyle şey. Has siktir. Ko öldük. Yürüyemiyorum.
Sürüneceksin.
Oha ne oldu la orada? <laughs>
Sen seçimini yaptın. Bu iş burada bitecek.
Has siktir. Orada ne oldu ben anlamadım. Bir şey oldu orada.
Kurtlar korku kokusunu iyi.
İlk item aslında Draktharr alacaktım da. Flash Q atabilir bu adam. Herro Emerro lan.
Nereye kaçacaksın?
Oy.
Kokunu aldım bir kere.
Biz feci vuruyoruz ha bu arada.
Yaralan.
Çok iyi. İlk item şunu aldığımızda bence yettik ya Dominik Efendi.
Seçimini yap.
Ya bu çok mantıklı bu arada ya. Bunu aldım. Can biçen. Sırf şey diye bu arada.
Bu güç yok etmek için var.
Tank çıkıyorlar diye bunu döndüm.
Ne ilahta ne yerinde sayma.
Kararmaya. Havadan ineyim ya. İneyim mi? İneyim ineyim. 6 saniye stun olur mu ya? Time bozuyor ya bu arada. Aha.
Kaçamazsın.
Oha. Ne oluyor? Sadece R spamladım bu arada.
Özgürlüğü vahşette bulacaksın.
Burada öleceksin.
Oha çüş çüş çüş, yavaş yavaş yavaş.
Kralın için kana.
<laughs> Bu neymiş lan? Siktir. Tabi salın la. Oy güzel.
Kan kokuyor.
Oha. Ah be.
Daha bu isyanın sonu gelmedi.
Tahsillerimiz bitti. Mahvolmuş alacağım bu arada. Aha. Oha. Yamuldu lan adam. Oha iyi vurduk.
Karşıma.
Oha. Double attı, bu ne lan? Güzel vurduk ama yanaşamıyoruz ki adamlara.
Burada bitecek.
900 vurduk la adama.
Burada öleceksin. Kaçamazsın.
Yaklaşamıyorum ki ya. Güzel denedik ama. Ya şunu satıp bir de Draktharr'a döneyim bakayım nasıl olacak. Shen eğer teksen geldim. Oy. 995 AD. Bu ne la? Ananı 1028 AP. Üü. Ben bunu beğendim lakin keşke başta çıksaymışım ya. Hop.
Savaş açlığı
Flash'ım geliyor. 6 5. Oy. 1111 canı. 4600 mü? Aman tanrım, bu gözler neler görüyor. Dostlar, oyun büyük ihtimal bitti arkadaşlarım. Adama baksana, kule işlemiyor ki. Ben gayet eğlendim. Zaten bitirmeyi oynamadığımı söylemiştim. Başta bitirsek her türlü bitirirdik.
yok edildi. Kaçış yok. Sen seçimini yaptın.
Karşıda Teemo ve Akshan dışındaki herkes tanktı zaten. Ağır tanktı hem de. CC'den çıkartmayan, ağır müebbet yediren cinsten tanklardı. Ona rağmen gayet iyi iş yaptık. Gayet de güzel eğlendik. Tanklara o kadar kritik atabildiğimizi gördük. Videodaki bazı takılmaların, aksaklıkların, senkron kaymalarının farkındayım ama bu maalesef elimde olmayan bir sebep. Video çektiğim programla oyun arasındaki CPU dengesi aynı anda yürümediği için düzenleme programında ikisi uyuşmazlığa düşüyor. Ara ara elimle ayarlamak zorunda kalıyorum ama bazılarını ayarlamak gerçekten imkansız. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.